Doktor Sayın Ali Deniz Kutlu karşımızda. Sayın Kutlu, hoş geldiniz günün ardından.
İyi akşamlar Gökhan Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi az önce de ifade ettim, Yunan basınının iddiası, daha Amerika Birleşik Devletleri'nden ya da herhangi bir resmi kurumdan açıklama yok ama deniyor ki Washington Dedeağaç Limanı'nı Boğazlara alternatif olarak genişletmek istiyor diyor. Ne anlama gelir bu eğer böyle bir amacı varsa Amerika'nın?
Amerika'nın Dedeağaç'a bir önem atfettiği biliniyor. Ancak bu boğazlara alternatif değil de boğazları kullanmaktan zorlukları olan Amerika'nın bunun yerine Dedeağaç'ı Romanya'daki arttırılmış kara kuvvetleri birliklerini rotasyonel değişimi, dönüşümü için kullandığını biliyoruz. Bu açıklama da zaten bunu destekliyor. Diğer yandan Amerika bu limandan Avrupa'ya doğalgaz, sıvılaştırılmış doğalgaz Amerika'dan getirip ihraç ediyor. Bu sebeple de burayı stratejik anlamda önemli görüyor. Diğer yandan Amerika'nın kuvvetleri bölgeye giderken Amerika'nın bu kuvvetlerin hava savunması noktasında Arleigh Burke sınıfı, Aegis denen hava savunma sistemlerini yöneten altyapıya sahip büyük gemilerini de buraya getirmek istediğini anlıyoruz. Bu büyük gemiler çok su çekiyorlar, derinlik istiyorlar girebilecekleri limanlar bakımından. 10 metre civarında bir su çekimleri var. Bu hayli büyük bir rakam. <clears throat> Dolayısıyla limanın kabiliyetleri de bunu karşılayacak durumda değil.
Şu ana kadar Amerika savaş gemileri yanaşamıyordu değil mi Dedeağaç'a?
Bu sınıf gemiler yanaşamıyordu. Başka sınıf yanaşan gemileri vardı. Zaten Amerika buraya bir defada 2000 personel, 700 zırhlı araç civarında bir konvoy getiriyor. Burada bir süre konaklıyorlar. Sonra Romanya'daki ikisi daimi konuşlanmış Tugay, biri rotasyonel Tugay olmak üzere 3 Tugaylık birliğini buradan yeniliyorlar, değiştiriyorlar. Bunları anavatana getiriyorlar. Bir süre orada kalıyorlar, tekrar buraya geliyorlar. Bu Amerika'nın Avrupa'daki yüksek sayıdaki İkinci Dünya Harbi'nden bugüne, daha doğrusu Soğuk Savaş'ın bitimine kadar konuşlandırdığı büyük kuvvetlerini azaltmasından sonra bulduğu çözümlerden biriydi. Bu Amerikan kuvvetlerin bir kısmı Bulgaristan ve Romanya'ya kara kuvvetleri olarak konuşlandırıldı. Bu Tugay seviyesindeki birlikler ise tabur seviyesindeki mevcutlarıyla ve orada dönüşümlü görev yaparak bulunduruluyorlardı. Şimdi Amerikan gemilerinin savaş gemileriyle boğazlardan geçip bu birlikleri kısa periyotlarla değiştirmesi ve geri dönmesi Montreux Sözleşmesi'ni bir ölçüde zorlamaktaydı. Dolayısıyla biraz Amerikan düşüncesi öyle anlaşılıyor ki Montreux'den ben etkilenmeden bu görevi nasıl sürdürebilirim sorgulamasını yapıyor.
Ve bunun sonucunda burayı karadan takviye edeyim diyor.
Gazetenin bir diğer iddiasına göre de Dedeağaç'ın Balkanlara demir yoluyla bağlanması Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi, Balkan altyapı ağı planının bir parçası olarak da lanse edildi. Böyle bir ihtimal var mı sizce?
Mümkün olabilir.
Ya da hedef?
Olabilir. Ancak bu liman ve üs kurulması dışarıdan sanıldığı kadar büyük konular, yani hızla gelişen konular olamaz. Yani büyük bir inşaat işidir. Demiryolu da öyledir malum. Dolayısıyla bunlar zaman alır. Uluslararası konjonktür buna sürdürülebilir bir yapıda yaklaşıyorsa tabii ki bunlar yapılabilir şeyler. Öte yandan biliyorsunuz Rusya'nın, Çin'in bir kuşak bir yol projesi var. Buna karşılık Amerika'nın 2019'dan beri bu Dedeağaç Limanı'nın özelleştirilmesinde görev alma ihtiyacı var. Ama Rusya'nın da burada özelleştirmede oynadığı roller var. Değişik diyor. O bakımdan daha çok haber alırız bu konuda.
Manipülasyon ihtimali var mı? Yunan basınından her türlü şeyi bekleyebiliriz, öyle değil mi? Yani olayın köpürtülmesi gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Çünkü herhangi bir açıklama da gelmedi.
Elbette Yunanistan Türkiye'nin aleyhine olan her şeyi bir iç politika malzemesi olarak kullanıyor. Olabilen konularda da abartarak dediğiniz gibi kullanıyor. Ben o ihtimali açık görüyorum. Olabilir.
Yunanistan muhalefetinden de bir eleştiri var Mitsotakis'e. Yani ülkenin dev bir Amerikan üssüne dönüştürüldüğü eleştirisi geliyor muhalefet tarafından. Haksız da sayılmazlar herhalde, değil mi? Yani Yunanistan bir aparat olarak kullanılıyor ama bir yandan da kuşatılıyor gibi bir fotoğraf var ortada.
Doğru. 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 Şimdi bakın, Soğuk Savaş'ın ortasında 1960 yılında Türkiye'de 28 tane Amerikan üssü vardı. Bunlardan Türkiye yarar mı gördü, zarar mı gördü diye bakarsak bir ölçüde zarar gördü. 1962 krizinde hedef haline geldik. Nükleer hedef. Yani kriz yatışmasaydı Türkiye yok olurdu. Yunanistan'a gelecek olan yarar da aşağı yukarı benzer olmalıdır. Çünkü şu an Rusya ile kapışmış vaziyette Amerika ve bir zarar verecekse Amerika'ya yardım edenlere verecektir. Burada Yunanistan öne çıkıyor.
Şimdi şunu da sormak isterim. Amerika Birleşik Devletleri bir süredir bir anlamda denge politikası, yani Yunanistan'la Türkiye arasında bir denge politikası yürütüyordu. Hatta yanılmıyorsam geçtiğimiz aylarda Mevlüt Çavuşoğlu Amerika biraz sınırı aştı. Şu Mitsotakis'in kongrede alkışlanması vesaire, o dönemde öyle bir açıklama yapmıştı. Yani Türkiye'yi kaybetmeyi göze alabileceğine inanmak mümkün mü? Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'a bu kadar yardım etmesi, bu kadar yanaşmasını nasıl görüyorsunuz?
Şimdi Amerika'nın Yunanistan'la olan ilişkileri Amerika'nın çıkarlarına hizmet ettiği sürece geçerlidir. Amerika'nın çıkarı zarar görürse bundan vazgeçer. Öyle bakarsak şimdi Rus-Ukrayna, daha doğrusu Rus-Amerikan Savaşı diyelim. Rus-Amerikan Savaşı sonuçta Amerika'nın istediğini elde etmesine yol açtı. Neydi bu? Azalmakta olan Avrupa'nın silahlanma harcamaları tekrar arttırıldı. Ayrıştırılmakta olan NATO birliği tekrar tesanüdü yaratıldı. Olmayan tehdit tekrar yaratıldı Rusya olarak. Ve bunun sonucu olarak da harcamalar artmaya başladı. Bu harcamalar Amerikan şirketlerine gidiyor. Dolayısıyla Amerika istediğini elde etti. Şimdi Yunanistan'dan dolayı bu elde ettiklerini Amerika kaybetmek istemez. Dolayısıyla onu desteklemez.
Hı hı. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir açıklama gelmemesi, örneğin bu haberler üzerine herhangi bir açıklama gelmemesi Yunanistan'ı daha da cesaretlendirir mi? Önümüzdeki dönem bu tarz haberleri daha çok duyacak gibiyiz sanki. Ne dersiniz?
Sadece söylem derim. Yani Yunan tarafı tabii ki haber üretebilir, kaşıyabilir, iç politikaya oynayabilir ama Amerika her Yunanistan açıklamasına da herhalde tepki göstermek zorunda değildir.
Peki. Sayın Doktor Ali Deniz Kutluk, çok teşekkürler. Yayına katkı için çok sağ olun.
Rica ederim. İyi akşamlar, hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.